Herkesi saygıyla selamlıyorum. on beş Temmuz demin ifade edildiği gibi bizim namusumuz. on beş Temmuz'u her zaman hatırda tutmak gerekiyor. on beş Temmuz niye önemli? Çünkü Türkiye'de aslında bir kırılma noktası, bir değişimin başlangıcı ve o değişimin sadece Türkiye coğrafyası için değil, bütün İslam alemi ve Türk coğrafyası için de yeni bir dünya, yeni bir adım olarak değerlendirmek lazım. on beş Temmuz'u anlamak için biraz geçmişe bakmak gerekiyor. bin sekiz yüz seksenli yıllarda o zaman İngilizlerin Müstemleket Nazırı, yani Sömürgeciler Bakanı enteresan bir ifade kullanıyor. Diyor ki bu Kur'an bunların elinde kaldığı müddetçe biz onlara galip gelemeyiz. Enteresandır. bin dokuz yüz on altı sonrası İngilizler İstanbul'dan çekildiği zaman Avam Kamarası'nda konuşma yapan Lord Curzon o da benzer bir ifade kullanıyor. Ona soruyorlar neden İstanbul'dan çekildiniz? Evet biz çekildik ama onları ruhen öldürdük diyorlar. Aslında bu sözün altını çok iyi doldurmak gerekiyor. Neden? Çünkü Cumhuriyet kurulduktan günümüze kadar Türkiye'ye biçilen rollerin hem içeriden hem dışarıdan uygulanan senaryoların içini çok iyi anlamak gerekiyor. Anlamak gerekiyor ki biz kendi işimizi, kendi düşüncemizi, kendi değerlerimizi hayata geçirebilelim. on beş Temmuz gecesi biliyorsunuz başta Ankara ve İstanbul olmak üzere ülkemizin bütün kentlerinde ordu içerisinde sinsice örgütlenmiş bir ihanet şebekesinin daha önceden hazırlamış olduğu bir planı devreye koyduğu bir gündür. Ve Allah'a çok şükür ki o plana karşı bütün ihanet örgütlerinin tahmin bile edemeyeceği bir direnişle ülkemiz insanlarının aslında ihanete karşı bir zaferidir. Böyle okumak lazım ki ben buna toplumun istihdamı olarak da bakmak istiyorum. Bir kere şunu ifade etmek gerekiyor. Hangi nedenle olursa olsun bütün darbelerin amacı toplumsal iradeye pranga vurmak ve vesayetçi yaklaşımların kendi hegemonik güçlerinin devamını sağlamak. Böyle olunca biz on beş Temmuz'u bu şekilde okumak lazım. on beş Temmuz'da çünkü bu vatan için, bu vatanın evlatları ve geleceği için can veren iki yüz elli iki şehidimiz oldu. Bu, bu vatanda yaklaşık iki bin iki yüz gazimiz bu vatanın devam etmesi, bu insanlarımızın geleceği, evlatlarımızın geleceği hür bir ortamda yaşaması için kendi canlarını, mallarını ortaya koydular.
Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere milletin meclisi kendi iradesine sahip çıktı. Çünkü öyle şeyler oldu ki hiç kimsenin tahmin edemediği, kendi içimizden, kendi içimizden devşirilen bir ihanet şebekesinin kendi araçlarımızı, kendi mühimmatımızı kullanarak kendi insanımızı bombaladı. Bu normal şartlar altında olması mümkün olmayan bir şeydi. Şunu ifade etmek gerekiyor ki on beş Temmuz'dan önce aslında Türkiye'de böyle bir darbenin olup olmayacağı konusu bazen akademik dünyada da tartışılıyordu. Bu niye böyle tartışılıyordu? Çünkü Türkiye'de bin dokuz yüz altmış darbesi, bin dokuz yüz seksen darbesinin kendine göre bir mantığı aranıyordu. bin dokuz yüz altmışlarda yapılan darbe aslında Türkiye'de yıllarca üstü küllenen, alttaki korun tekrar inkişaf ettiği bir dönem yaşandı. Vesayetçi yaklaşımlar devreye girdi ve dedi ki, hayır durun bakalım, biz Türkiye böyle bir rol biçmedik. Tekrar bu gücü bizim elinde, elimizde bulunması gerekiyor. Oligarşik bir yapı bağlamında o vesayetçi yaklaşım darbeyi yaptı. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda her ne kadar bir takım özgürlükçü yaklaşımlar olsa bile bu sefer ülkenin insanlarını sağ sol diye kesimlere ayırttılar. Rahmetli Cemil Meriç'in çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki bu memlekette ey evlat sağcılar solcular değil, namuslular namussuzlar vardır. Siz namuslu olun, göreceksiniz sayınız hiç de küçümsenmeyecek kadar büyüktür. Evet, bu memleketin gerçekten fikri, düşüncesi, ırkı, kökü ne olursa olsun bu vatan topraklarında aslında birliğe, beraberliğe, dirliğe ihtiyacımız olduğu bir zamanda namuslu insanlara ihtiyacımız var. İşte on beş Temmuz'da bu namuslu insanlar hangi kesimden olursa olsun vatanını korumak için ciddi anlamda bir irade ortaya koymuş oldu. Şunu ifade etmek istiyorum, çok ayrıntıya girmeyeceğim, belki teknik yönleri falan vardır. Ordu siyaset ilişkisinde de yeniden bir tanımlanma ortaya çıkmıştır. Ordu mensuplarımız, değerli komutanlarımız bilirler ki ordunun asli görevi ülkenin güvenliğinden sorumludur. Ancak zaman zaman literatürde tartışılan bazı konular vardır. Eğer bir ordu kendine, kendi asli görevinin dışında bir takım misyonlar yüklediği zaman ister istemez bunu korumanın da yollarını arıyor. Bunlardan bir tanesi ekonomik güçtür. Bir tanesi kendisini bütün değerleri muhafaza etmek noktasında görmesidir. Halbuki asli olan görev nedir? Ülkenin güvenliğidir ve siyasal iradeyi ve birlikte bunu yapmasıdır. Şunu da ifade etmek gerekiyor ki on beş Temmuz'u okurken gözümüzden kaçan ve dikkate almamız gereken çok önemli konu başlıklar da var. Bunları da ifade etmek isterim. Bir kere ortaya çıkan sorun her ne kadar askeri bir nitelik taşımış olsa bile devletin bütün kaynakları, devletin insan kaynaklarını çok iyi gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu vatanın farklı kesimlerden, farklı düşüncelerden değil, kaliteli, kalifiye, ülkenin ihtiyaçlarını karşılayabilecek liyakat ilkelerini esas alan insan kaynaklarına ciddi anlamda ihtiyacımız var. İkincisi, bu on beş Temmuz'la birlikte gerçekten sivil toplum devlet arasındaki ilişkilerinde yeniden tanımlanması gerekiyor. Hangi grup, hangi yapı, hangi cemaat, hangi tarikat olursa olsun onların istikamet dairesinde olan oldukları müddetçe hepsinin hizmetine ihtiyacımız vardır. Bu vatan onların da e, vatanlarıdır. Dolayısıyla onların hizmetleri aslında dinamik açıdan çok önemlidir. Ama en önemli nokta nedir? Asli görevlerin içinde kalmak kaydıyla herhangi bir, mesela bir bir yapının, bir oluşumun, bir tarikatın, bir cemaatin asli vazifesi nedir? Gerçekten bu toplumun değerlerini bilen, mukaddesatını bilen, insanlara katkı sağlayan, fedakar ve samimi insanlar yetiştirmektir. Yoksa şuraya girsin, şunu ele geçirsin, burada efendim şu noktada benim ihtiyaçlarımı karşılasın manasından uzak bir anlayışa sahip olmamız gerekiyor. Devlet de bakış açısını buna göre düzeltmesi gerekiyor. Üçüncüsü, bunu açık yürekle söylemek gerekiyor ki bu toplumun bir takım değerleri maalesef bir takım ihanet örgütleri tarafından hep dejenere edilmiştir. FETÖ de bunları yapmıştır. Örneğin imam gibi, cemaat gibi, hizmet gibi, kardeş gibi, uhuvvet gibi kavramlar özbeöz İslam'ın mallarıdır bunlar. Bir ihanet örgütü bunları yanlış kullandı diye bunlardan uzaklaşmak esas maalesef toplumsalı, toplumu dejenere etmek anlamına gelebilir ki bunda hassasiyet göstermemiz lazım. Ben bir üniversite hocası olarak açık yürekle şunu ifade etmem gerekiyor ki, bakın çocuklarınız bize emanet ama biz o çocukları muhafaza etmek için de o çocukların kendi değerler sisteminden haberdar olması gerekiyor. Bunu yapmadığımız takdirde emin olun dışarısı, dışarı ortam, sosyal medya başta olmak üzere çocukları bizlerden koparıyorlar. Onları sadece koparmıyorlar, kalitesiz ve başka ihanet örgütlerinin kucağına da atabiliyorlar. Bu açıdan baktığımız zaman devletin bunu mutlaka dikkate alması gerekiyor. Allah'ın izniyle ben şunu ifade etmek istiyorum ki biz eğer doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık olan doğruluğu, bizim değerler sistemimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi hakkıyla hayata geçirebilmeyi başarabilirsek ve şunu hayata geçtiğimizi görebilirsek emin olun hiçbir ihanet örgütü bizim içimize giremez. Hiçbir ihanet örgütü başarılı olamaz. Bunu ifade etmek isterim. Diğer bir noktada Bu darbe aslında Türkiye açısından, belki de alemi İslam açısından bir dönüm noktası olmuştur. Başarılı olmayan tüm ifsat şebekelerine, kökü bir yerlerde olan, aslında sureten gelişmiş ama hakikatte insan fakir olan devletlere de aslında bir ders olmuştur ve bir bakıma alemi İslam'ın umudu olmuştur. Mazlumların ve masumların tekrar hayata tutunacakları bir zemin olmuştur. Bir bakıma felaket ve musibetten hayrı çıkmıştır. Çünkü hastalığın teşhisi, tedavisi için elzem ve gerekli olan bir şeydir. Sözlerimizi çok fazla uzatmadan son sözüm şu olsun. Bu milletin evlatları şunun farkına varması gerekiyor ki biz eğer kendimize sahip çıkarsak, kaliteli ve kalifiye olursak, değerlerimizi hayata geçirmeyi becerebilirsek, biz biz olursak hiçbir ihanet örgütü artık Allah'ın izniyle bize tesir etmeyecektir. Vücut tabii ki virüssüz olamaz ama virüs insanı yere yatıracak boyuttan yoksun olursa bizimle beraber yaşar gider. Herkes saygıyla selamlıyorum efendim.